Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A dört nasıl indirilir onu göstereceğim. İndirme linklerini size paylaşmış olacağım. İlk etapta şu iki klasör, şu Complex Information klasörle şu oyun için gerekli uygulamaları, onu indiriyorsunuz. Size paylaşmış olduğum indirme linkini indirdikten sonra önce buradan setup'ını yüklüyorsunuz. Setup'ını yükledikten sonra gelip buradan oyun için gerekli programlar DirectX Chance iki bin on Release, sonra gelip buradan D X Setup diyorsunuz, yüklüyorsunuz. Bu yüklemeyi bitirdikten sonra tekrar Visual C Runtimes All in One var iki bin yirmiye geliyorsunuz. Buradan ise Install All diyorsunuz. Hepsini yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra oyun direkt açılacak. Bu sorun bende giderildi. Dediğim gibi arkadaşlar, önce G T A dörtteki şu information, şu setup'ı yüklüyorsunuz. Setup'ı yükledikten sonra geleceksiniz buradan oyun için gerekli programlar DirectX. Sonra buradan D X Setup'ı buluyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Bunu yükledikten sonra Visual'dan gelip Install All diyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Bu üç klasörü de üç dosyayı da yükledikten sonra oyunumuz direkt açılacaktır. Bu oyun yükleme işlemi. Bir de ara ses sorunu olursa ne yapacaksınız? Şimdi ben buraya daha önceden paylaşmıştım. Ee, indirme linkini de paylaşacağım. Burada Copy to S F X diye bir ara ses sorunu çözümü. Copy to S F X diye bir klasör. Bunu açıyorsunuz. Bu normalde şurada cutscene dosyası aslında. O dosyayı aç indirdikten sonra masa üstüne cutscene dosyasına gelip doğrudan şuradan şuradan sağ tıklayıp dosya konumu açıp P C Audio S F X şuraya. Dediğim gibi arkadaşlar, şu şu klasörü copy to S F X diyor. Oraya kopyala demek. Cutscene dosyasını alıyorsunuz. Buradan sürükleyip doğrudan dosya konumu dediğimiz yere, yani şuraya, şuradan da bakabilirsiniz. Şuraya atıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Cutscene dosyasını dosya konumunun içerisinde Grand Theft Auto P C Audio S F X'in içerisinde yapıştırıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Dediğim gibi arkadaşlar, indirme linkini videomun altında paylaşacağım. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.